Handan? Sizin burada ne işiniz var? Neler oluyor? Selçuk'un ölümüyle mi ilgili? Neden apar topar çağırdınız beni?
Savcı Bey sizi bekliyor.
Onların burada ne işi var?
Maalesef çok üzücü şeyler öğrendik. Çok da şaşırtıcı. Yani ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Sadece lütfen sakin olmaya çalışın.
Savcı Bey, siz öyle konuşmakta tereddüt edince ben iyice geriliyorum.
Doktor Selçuk Ceyhun'un cinayetiyle ilgili ifadeler verildikçe olayın altından bambaşka bir suç çıktı.
Bunun benimle ne ilgisi var ki?
Bu suç size karşı işlenmiş durumda. Eşiniz tarafından. Eşiniz tarafından.
Peki anne nereye gidiyoruz? Anneciğim şimdi bana bunu sorma ne olur koş koş.
Allah Allah. Kardeşim bir saattir dolandırıp duruyorsun. Yok trafik var dedin, yok yol kapalı dedin. E bir türlü çıkamadık şu E5'e ya.
Abicim sen merak etme. Ben seni tam zamanında yetiştireceğim.
Hadi çabuk.
Erkeklerin saçı uzun olmaz ki.
Kim demiş onu? Tarih uzun saçlı kahramanlarla dolu. Adın ne senin?
Duru.
Duru kız. Ne güzel ismin var.
Seninki ne?
Sen bana uzun saç de.
<laughs> Öyle isim mi olur?
Hadi kardeş çabuk ya.
<laughs> Bir yanlışınız olmalı savcı bey. Bizim çok mutlu bir evliliğimiz var. Karım bana karşı ne tür bir suç işlemiş olabilir ki?
Bundan 5 yıl evvel eşiniz bir doğum yapmış.
Evet, bebeğimiz ölü doğdu.
Hayır Yekta Bey. Bebeğiniz yaşıyor.
Ne? Yaşıyor mu?
Eşiniz size öldü dediği bebeği abisine vermiş.
Siz Aylin'in yeğeninden, Duru'dan mı bahsediyorsunuz?